Kübra Par, Habertürk. Babacan o konuyu eşiyle bile konuşmuyormuş. Önceki gün Ankara'dayım. Deva Partisi lideri Babacan'ı da ziyaret ettim. Seçime altı ay kaldı ama siz Mart'a erken seçim olabileceğini söylediniz. Peki hazır mısınız diye sordum. Kendisinden çok emin konuştu. Özellikle yurt çapında çok geniş bir teşkilat ağı kurduklarını, on beş farklı alanda detaylı eylem planları hazırladıklarını anlattı. Altılı Masayla da şu an Cumhuriyet tarihinin en güçlü hükümet programını yazdıklarını söyledi. Ali Babacan da tam manasıyla sınıfın en çalışkan çocuğu hali var. Her şeyi kitabına uygun yapma konusunda takıntılı derecede titiz. Kendi eylem planlarını da altılı masanın ortak programlarını da sayfa, madde ve punto sayısını baştan belirleyecek kadar disiplinle hazırlatıyor. Bütün bunları temeli çok sağlam kuruyoruz diye özetliyor. Temel sağlam ama evi kime nasıl satacaksınız? Hazırladığınız eylem planlarını halka basitçe anlatamıyorsunuz ki dedim. Hak verdi. Bundan sonra kampanyaya yoğunlaşacaklarını söyledi. Sohbet bitmeden sözü aday konusuna getirdim. İYİ Parti tarafı Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığına mesafeli yaklaşıyor. Siz de riskli buluyor musunuz diye sordum. Kübra Hanım, ben bugüne kadar parti toplantılarımızda veya yakın çalışma arkadaşlarımızla yaptığımız konuşmalarda bu konuyu kesinlikle açmadım. Açılmasına da izin vermedim. Daha adayı tartışma aşamasına gelmedik. Size şöyle söyleyeyim. Bu sabah eşim bile kahvaltı masasında bu bahsi açtı. Seni bir vatandaş olarak dinliyorum dedim ama cevap vermedim deyince epeyce güldük. Yani anlayacağınız diğer partilerde kazan kaynasa bile Ali Babacan önce programın belirlenmesi ilkesine yürekten inanıyor. Adeta yerin kulağı vardır diyerek aday konusundaki fikirlerini eşinden bile saklıyormuş. Akşener'in sekize iki benzetmesinin anlamı. İYİ Parti lideri Meral Akşener dün akşam Habertürk T V'de Kürşat Oğuz ve Serap Belet'in sorularını yanıtlarken dikkat çeken bir sosyolojik analiz yaptı. Bu ülke seçmeninin sekizi Türk, ikisi Kürt dedi. Peki bunu ne bağlamda söyledi? H D P oyları Cumhurbaşkanı seçiminde belirleyici olacak yorumuna katılıyor musunuz diye sordu Kürşat Oğuz. Meral Hanım söze bizim H D P ile ilgili tutumumuz belli diyerek başladı. H D P'li yöneticilerin tutumunu eleştirdiğimizde altı buçuk milyon seçmenin incitildiği iddiasını absürt buluyorum. Diğer partileri eleştirdiğimizde onların seçmeni incinmiş olmuyor da neden H D P'yi eleştirdiğimizde büyük bir gürültü çıkıyor? Kürtlerin tamamı H D P'ye oy vermiyor. Seçmen kimsenin marabası değil diye devam etti ve ekledi.
Siyasi partiler olarak seksen dört milyon seçmenin oyunu alma görevimiz var bizim, fakat bu ilke unutuluyor. on seçmen var, sekizi Türk, ikisi Kürt. Sürekli bütün Kürtlerin H D P'ye oy verdiği varsayımıyla hareket ediliyor. Oysa bu arada geride kalan sekiz Türk kime oy verecek o belli değil. Bu analizleri H D P'nin gelecek seçimin kaderini belirleyecek olduğu iddiasını son derece yanlış buluyorum. Altılı Masa'nın adayının hem H D P tabanının hem de diğer tüm siyasi partilerin oyunu alabilmek için çalışması gerekiyor dedim. Akşener'in bu sekize iki çıkışının ve diğer tüm siyasi partilerin oyu vurgusunun nedeni Cumhur İttifakı seçmeninin ıskalandığını görmesi. Muhalefetin adayı konuşulurken sürekli muhalefet partilerinin oyları alt alta toplanarak hesap yapılıyor. Oysa diğer tarafta geçmişte AK Parti ve M H P'ye oy vermiş yüzde elli ikilik bir seçmen bloğu var. Türkiye'de Kürt seçmenin önemli bir bölümü AK Parti'ye oy veriyor. Ayrıca yüzde seksenlik bir Türk bloğu var ki onlar H D P'nin bugünkü politikalarına cepheden karşı çıkıyor. Bakın bir kamuoyu araştırmasını hatırlatayım. Şubat iki bin yirmi ikide Türkiye raporu kamuoyunda H D P algısı diye bir araştırma yayınlamıştı. Katılımcıların yüzde elli sekizi H D P'yi meşru bir siyasi parti olarak görmüyordu. Ayrıca yüzde elli dokuzu destekledikleri Cumhurbaşkanı adayının H D P'li seçmenin oyunu kazanması için çaba göstermesine karşıydı. yirmi Ekim iki bin yirmi ikide yapılan bir başka araştırmada H D P'ye bakanlık verilmesi olasılığına yine yüzde elli sekizlik bir blok son derece olumsuz bakıyordu. H D P destek vermeyeceğini açıkça söylemesine rağmen Mansur Yavaş'ın anketlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önünde çıkmasının sebebi tam da bu sosyolojik tablodan kaynaklanıyor. Yavaş, Kürt seçmenin tamamının oyunu alamıyor belki ama Cumhur İttifakı seçmeninden aldığı oyla avantaj elde ediyor. Buna karşılık H D P'nin oyunu alan ama Cumhur İttifakı seçmeninin kendisine yakın görmediği bir ismin kazanması en iyi ihtimalle riskli görünüyor. Bütün bu sosyolojik tablo ortadayken H D P'yi kilit parti pozisyonuna oturtmanın yanlışlığına işaret ediyor sanırım Akşener. İki Kürt seçmenin oyuna odaklanırken sekiz Türk'ün ne yapacağına kimse bakmıyor demesi bu yüzden. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.